X artı bir iyonunun toplam tanecik sayısı kaçtır? Atomdaki tanecikler arkadaşlar protonlar, nötronlar ve elektronlardır. Bunları bulup toplayacağız. X artı bir iyonunun proton sayısı on dokuz. Elektron sayısı o zaman on sekiz yapar. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısını verecek. Kütle numarası kırk. E, o zaman nötron sayısı arkadaşlar proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarasını verecek. Proton nötron toplamı kırk zaten. Şu ikisinin toplamı kırk yapıyor. Elektron sayısını da on sekiz olarak bulduk. Dolayısıyla toplam tanecik sayısı elli sekiz yapar. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. X artı üç, Y eksi iki ve Z B iyonları izoelektroniktir. Buna göre A ve B değerleri kaçtır? İzoelektronik, izoelektronik tanecik arkadaşlar elektron sayıları ve elektron dizilişleri aynı olan taneciklere denir. X artı üç proton sayısı on üç. O zaman elektron sayısı arkadaşlar on eder. Elektron sayısı artı iyon yükünden. Y eksi iki izoelektronik olduğuna göre elektron sayısı on edecek. Elektron sayılarının aynı olması gerekiyor. İyon yükü artı elektron sayısı bize proton sayısını verecektir. sekiz. Bu da A değeridir. Z proton sayısı yedi. İzoelektronik olduklarına göre elektron sayısı on olacak. Ee, İyon yüküne de B demiş. Ee, elektron sayısı artı iyon yükü eşittir yedi olabilmesi için B değerinin de eksi üç olması gerekiyor. A ve B değerleri, A değeri sekiz, B değeri de eksi üçtür. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Taneciklerin kimyasal özellikleri niceliklerinden hangisine bağlıdır? İki tane taneciğin kimyasal özelliğinin birbiriyle aynı olabilmesi için bu taneciklerin proton sayılarının ve elektron sayılarının birbirleriyle aynı olması gerekir. Yani taneciklerin kimyasal özellikleri proton sayılarına ve elektron sayılarına bağlıdır. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Tepkimesinde X atomu için yargılarından hangileri doğrudur? Reaksiyonda tepkimede arkadaşlar X atom bir tane elektron vermiş. X gazı bir tane elektron vererek X artı bir iyonuna dönüşmüş. X gazın proton sayısına X dersek elektron sayısı X eksi bir olur. Çünkü elektron sayısı artı iyon yükü eşittir proton sayısına eşit olacak. Bir de tanecikler verdikleri elektron sayısı kadar artı yükleniyorlardı. Dolayısıyla elektron sayısının bir azalması gerekiyor. Taneciklerde iyon oluşumu sırasında elektronlarda değişim olur. Protonlar değişmez. Çekirdek yükü değişmez. Çekirdek yükü artar ifadesi yanlıştır. Çekirdek yükü dediğimiz proton sayısı bu her zaman sabittir.
İyon yarıçapı azalır. Arkadaşlar proton sayısı değişmiyor, elektron sayısı azalıyor. Dolayısıyla protonların elektron başına uyguladığı çekim kuvveti artar ve çap küçülür. Çap azalır ifadesi doğrudur. Elektron sayısı azalır demiştim zaten. Şurada da gözüküyor elektron sayısının azaldığı. Elektron sayısı azalır ifadesi de doğrudur. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. X artı üç ve Y eksi iki iyonlarının elektron sayıları eşittir. Buna göre X ve Y atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X artı üç ve Y eksi iki taneciklerin elektron sayıları eşitmiş. Elektron sayısını on alırsam proton sayısı on üç yapar. Elektron sayısını on alırsam proton sayısı sekiz yapar. X ve Y atomları ile ilgili bize sorular soruluyor. X on üç ve Y sekiz atomları ile alakalı sorular soruluyor. İzoton olabilirler. Yani nötron sayıları aynı olabilir. Arkadaşlar taneciklerin nötronları eğer verilmemişse nötronları hakkında çok fazla bir yorum yapamayız. Onun için bu iki taneciğin nötron sayıları birbirleriyle aynı olabilir. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan taneciklere de izoton tanecikler denir. Birinci öncülümüz doğrudur. İzobar olabilirler. İzobar da kütle numarası demektir. Kütle numarası aynı olan tanecikler birbirinin izobarlarıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu taneciklerin nötron sayıları hakkında yorum yapamadığımız için proton artı nötron bize kütle numarasını verdiğinden dolayı bunların kütle numaraları da aynı olabilir. Proton sayıları farklı, kütle numarası aynı olan taneciklere de izobar tanecikler denir. Yani bunlar izobarda olabilirler. İzoelektronik olabilirler. İzoelektronik olmaları mümkün değil. Çünkü atomlarla alakalı soruluyor. X'in elektron sayısı on üç, Y'nin elektron sayısı sekiz yapar. Elektron sayıları birbirinden farklı olduğu için izoelektronik olamazlar. Doğru cevabımız bir ve iki C şıkkıdır arkadaşlar. A eksi üç, B artı iki, C artı bir iyonlarının elektron sayıları eşittir. Buna göre A, B, C atomlarının proton sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A eksi üç iyonu, B artı iki iyonu ve C artı bir iyonlarının elektron sayıları eşitmiş arkadaşlar. Hepsinin elektron sayısına on rakamını yap-, yerleştirdim. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısını verir. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısını verir. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısını verir. Proton sayıları arasındaki sıralama B büyük, C büyük, A şeklindedir. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.
H X O dört eksi bir iyonunda toplam elli elektron vardır. Buna göre X elementinin atom numarası kaçtır? H X O dört eksi bir iyonu. Şunu bir tanecik gibi düşünüyorduk arkadaşlar. Şuraya toplam proton sayısını yazıyorduk. Elektron sayısı artı iyon yüküne eşitliyorduk. Elektron sayısı bize elli olarak zaten verilmiş. Dolayısıyla elli eksi bir kırk dokuz yapar. Yani bu taneciklerde bu, bu tanecikte toplam proton sayısı kırk dokuz olması gerekiyor. Buradan hareketle hidrojenin proton sayısı bir. X'in proton sayısına X dedim. Oksijenin proton sayısı sekiz. sekiz çarpı dört eşittir kırk dokuz diyeceğiz arkadaşlar. otuz iki otuz üç yapar. otuz üçü buradan çıkartırsak X'in proton sayısı on altı yapar. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. X üzeri M iyonu Y üzeri N iyonuna iki elektron verdiğinde yükleri eşit oluyor. Buna göre M ve N yükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? X üzeri M iyonu Y üzeri N iyonuna iki tane elektron verecek. Elektron veren tanecikler verdikleri elektron sayısı kadar artı yüklenirler. X artı iki yüklenecek. Elektron alan tanecikler aldıkları elektron sayısı kadar eksi yüklenirler. Y de eksi iki yüklenecek. Daha sonra yükleri birbirine eşit oluyormuş. M artı iki eşittir N eksi iki şeklinde olur. Şıklara şöyle bir baktığımda N eşittir ifadesi var. O zaman N eşittir M artı dört olur. Doğru cevap şıklarda evet D şıkkı doğru cevabımızdır arkadaşlar. Atomlarla ilgili olarak yukarıdaki verilen yargılardan hangileri doğrudur? İzotop taneciklerin elektron sayıları farklı olabilir. Evet arkadaşlar, izotop taneciklerin elektron sayıları farklı olabilir. İzotop proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olan taneciklere denir. Örneğin klor on yediye on sekiz, klor on yediye yirmi. Proton sayıları aynı olmasına rağmen nötron sayıları farklı olduğu için ikisi birbiriyle izotoptur. Eğer klorlardan bir tanesi eksi bir yüklü olursa elektron sayısı on sekiz olur, elektron sayısı on yedi olur. Gördüğünüz gibi elektron sayıları birbirinden farklı olabiliyor. Birinci öncülümüz doğrudur. İzoelektronik taneciklerin atom numaraları aynıdır. Arkadaşlar iki taneciğin izoelektronik olabilmesi için atom numaralarının farklı olması gerekiyor ve taneciklerden bir tanesinde iyon olması gerekiyor. Farklı taneciklerin, farklı atomların, farklı taneciklerin elektron sayıları aynı olanlara izoelektronik diyoruz. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlıştır arkadaşlar. İzobar atomların fiziksel özellikleri aynıdır. İki taneciğin fiziksel özelliğinin aynı olabilmesi için proton sayısının, nötron sayısının ve elektron sayısının aynı olması gerekiyordu. İzobarda ise kütle numarası aynı, proton sayısı farklı olan tanecikler izobar özellik gösteriyordu. Proton sayıları farklı olduğu için fiziksel özellikleri de farklı olacaktır. Üçüncü öncül de yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar.
Aşağıdaki kavramların hangisinin karşısında verilen örnek yanlıştır? İzotop arkadaşlar proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olan taneciklere denir. Gördüğünüz gibi klorların proton sayıları aynıdır. Kütle numaraları birbirinden farklı olduğu için nötron sayıları da birbirinden farklıdır. Birinci öncül A şıkkı doğrudur. İzoton ise arkadaşlar nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı olan taneciklere denir. Kalsiyum yirmi, kırk, nötron sayısı yirmi yapar. Potasyum otuz dokuz, on dokuz, nötron sayısı yirmi yapar. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan bu taneciklere izoton tanecikler denir. İkinci öncülümüz doğrudur. İzoelektronik elektron sayıları ve elektron dağılımları aynı olan taneciklere denir. Fosfor eksi üç, on beş, e, elektron sayısı on sekiz yapar. Potasyum artı bir, on dokuz, elektron sayısı on sekiz yapar. Aynı zamanda her ikisinin de elektron dizilimleri iki, sekiz, sekiz şeklinde gerçekleşmektedir. Elektron sayısı ve elektron dizilişleri aynı olan bu taneciklere izoelektronik tanecikler denir. İzobar ise arkadaşlar kütle numarası aynı, e, proton sayısı farklı olan taneciklere denir. kırk, kırk kütle numaraları ve proton sayıları birbirinden farklı olduğu için bunlar izobar taneciklerdir. D şıkkı da doğrudur. İzoton nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı olan taneciklere deniliyordu. Hidrojen bir, sıfır, bir, döteryum bir, bir, iki şeklinde nötron sayılarının aynı olması gerekiyor. İzoton olabilmesi için bunların nötron sayıları aynı değil, izoton değildirler. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Elementler bileşik oluştururken son katman elektronlarını soygaza benzetmeye çalışırlar. Son katman elektronlarını helyum soygazına benzetenler dublet kuralına uyarlar. Buna göre aşağıdaki atomlardan hangisi bileşik haline geçerken dublet kuralına uygun iyon oluşturamaz? Hidrojen son katmanında bir elektron var. Dışarıdan bir elektron alarak ikiye tamamlar. Dışarıdan elektron aldığı için eksi bir yüklenir ve helyuma benzer. Lityum üç tane protonu var. iki bir şeklinde elektronlarını dağıttı. Son katmandaki bir tane elektronu dışarıya vererek helyum soygazına benzer. E, dublete uyar. Berilyum iki, iki şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıttı. Son katmanında bulunan iki elektronu dışarıya verir. Artı iki yüklenir ve helyum soygazına benzer. Bor beş, iki, üç şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Son katmanındaki üç elektronu dışarıya verir. Artı üç yüklenir ve helyum soygazına benzer. Flor dokuz ise arkadaşlar iki, yedi şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Son katmanını sekize tamamlamak için bir tane elektron dışarıdan alır ve e, neon soygazına benzer. Helyum soygazına benzemez. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Flor elementi arkadaşlar Elektronegatifliği en yüksek olan elementtir. E, flor elementinin elektron verme gibi bir özelliği yoktur bunun için. Elektron alma gibi bir özelliği vardır. Ondan dolayı da flor yedi tane elektronu verip e, helyum soygazına benzeyemez arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yukarıdaki ifadelere doğru ve yanlış olarak cevap verilip ok yönünde ilerlendiğinde hangi rakama ulaşılır? İzotop taneciklerin kimyasal özellikleri her zaman aynıdır ifadesi yanlıştır. Örneğin klor on yedi, on sekiz nötron sayısı, diğeri de klor on yedi, nötron sayısı yirmi. Protonları aynı, nötronları farklı olan bu taneciklere izotop tanecikler denir. Eğer klorlardan bir tanesi eksi bir yüklü olursa elektron sayısı on sekiz olur, diğer klorun da elektron sayısı on yedi olur. Kimyasal özelliklerin aynı olabilmesi için hem protonların hem de elektronların aynı olması gerekiyor. Aynı elementin farklı atomları izotoptur. Her ikisi de klor elementi ama nötronları farklı olduğu için farklı atomları izotoptur. İfade doğrudur. Farklı element atomlarında çekirdekteki toplam tanecik sayıları aynı ise atomlar izobardır. Örneğin arkadaşlar potasyum on dokuz, proton sayısı on dokuz. Çekirdeğinde yirmi bir tane nötronu var, kütle numarası kırk. Kalsiyum elementi proton sayısı yirmi, çekirdeğinde yirmi tane nötronu var, kütle numarası kırk. İşte bu şekilde kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olan bu taneciklere izobar tanecikler denir. İfade doğrudur. Farklı element atomlarının kimyasal özellikleri aynı olamaz. Elementler farklı olduğu için proton sayıları farklı olacaktır. Proton sayıları farklı olan taneciklerin kimyasal özellikleri de aynı olamaz. Dolayısıyla arkadaşlar altı numaralı rakama ulaşırız. Doğru cevabımız E şıkkıdır.